Ali Koç Jorge Jesus'la görüşmek için Portekiz'e gitmişti. Daha önce de tabii ikili arasında görüşmeler gerçekleşti ve teknik adam arayışları sürüyor Fenerbahçe'nin. 67 yaşındaki Jorge Jesus yine gündemde, istediği para tartışılıyor. Ama tabii kamuoyunda konuşulan rakamların gerçeği yansıtmadığından bahsetti muhabirimiz Ahmet Selim Kulda. Çünkü çok ciddi rakamlar konuşuluyor. En son Benfica'da çalışmıştı. Tabii Fenerbahçe'nin o istediği profile, işte Löw Jesus, hani star teknik adam profiline uyan bir isim. Siz ne diyorsunuz? İsmail Kartal'ın şu andaki süreci, Fenerbahçe'deki gidişatı, yeni teknik adam arayışları nasıl etkiler bunlar Fenerbahçe'yi? Ve doğru isim Jesus mudur sana göre Serhan Türk?
Şimdi ben İsmail Kartal tarafından bakarsak İsmail Kartal ne yaptı? İsmail Kartal şunu yaptı. Yönetim istifa diyen bir taraftar grubundan yönetimi ve takımı alkışlayan, hocasına sahip çıkan bir takıma getirdi. Taraftara getirdi. Ve sonrasında taraftar bir şey daha yaptı taraftarlar için. Çok önemli. Taraftarlar artık Fenerbahçe maçlarına gelir oldu. Çünkü artık hani bu maçta mı kaybedeceğiz diyen bir Fenerbahçe taraftarından Arda'yı geçtim.
Arda var, Crespo var.
Ondan sonra Arda'ya gireceğim. Yani İsmail Kartal artık takıma benlik kazandırdı, kişilik kazandırdı. Ve bu kişilikle beraber taraftarlar artık stada sığmıyor. Dışarılarda izleyen taraftarlar var, tezahürat eden taraftarlar var. Biz yaklaşık bir 10 hafta, 12 hafta öncesine gittiğimizde, 8-9 hafta öncesine gittiğimizde şu vardı. Dışarıda yönetim istifa diyen taraftarlar varken şimdi alkışlayan taraftarlar döndü. Takıma ne yaptı? Takıma dediğimiz zaman kişilik kazandırdı. Herkese bir sevgi kazandırdı. Bir arkadaşlık, dostluk kazandırdı. İçeride sıkıntılı olan ve sıkıntı yaratabilecek futbolculardan sıyrıtıldı takımı ve daha böyle dinamizme sahip, daha böyle aile olacak bir takım oluşturdu ve bunu sahaya yansıttığını düşünüyorum. Şey olarak, yönetim olarak da yönetimin elini rahatlattı. Yani çünkü yönetim şimdi belki önümüzdeki sene seçim için, bir sonraki dönem için seçim için kendini rahatlar hale getirdi. İsmail Kartal bence en iyi işi yaptığını düşünüyorum Fenerbahçe için ve yönetimin, taraftarın, takımın birbirine uyumunu, kenetlenmesini sağladı. Arda gibi bir futbolcuyu çıkardı. Arda'yı niye hocam 11 oynatmıyorsun denilen yerde ben ne zaman oynatacağımı bilirim diyerek hem çocuğu taraftarın önüne, takımın önüne ve bütün medyanın önüne atmadı.
Evet.
Ve ufak ufak ısındırarak takım oyuncusu oluşturdu. Bence Arda Fenerbahçe'nin en büyük aseti. Yani en değerli futbolcu olduğunu düşünüyorum. Zeka olarak, ayak olarak, disiplin olarak tecrübe kazanacak ilerleyen zamanlarda Arda'yı artık insanlar söylerken maşallah demesini istiyorum. Çünkü Fenerbahçe için de Türk futbolu için çok değerli bir futbolcu yetişiyor. Yetişti ve daha sonrasında meyvelerini göreceğiz.
Hep Löw konuşuyoruz değil mi? Hep yani Löw ne olacak, Löw ne olacak? Belki şimdi Fenerbahçe'de de Ali Koç daha önce de bunu yaptı. Hiç kimsenin beklediği bir Pereira'ya getirdi. Şimdi biz Löw konuşurken Jorge Jesus'a ibre döndü.
Yine vardı yani İbre'nin bir tarafında o vardı.
Yani ama ben hep şunu söylüyordum.
Jesus da çok güçlü bir ihtimal.
Löw için yakındaki insanlar, Löw'ü tanıyan insanlar bana şunu söylediler. Löw tamam, Fenerbahçe Löw'den haber bekliyor. Löw İsmail'den haber bekliyor. Çünkü kendi tecrübesinde, kendi background'ında şunu eklemek istiyordu. İsmail'e bir takım çalıştırmak istediğini dile getiriyordu. İsmail'den haber bekliyordu. Jorge Jesus iyi bir teknik adam mı? Bence iyi bir teknik adam, başarılı bir teknik adam. Ama yeni bir macera, yeni bir takım oluşumu, yeni bir karakter takıma nasıl etkiler bilemeyebiliriz. Ama İsmail Kartal Fenerbahçe'ye çok şey kazandırdı, kazandırmaya da devam edecek. Bundan sonra İsmail Kartal niye gönderildi dememek için bence bir daha düşünmek gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi işte benzer durumlar var takımlarda. Bir tarafta işte Okan Buruk mesela açıklamasında diyor ki yerli hocaların kıymeti bilinmiyor, hak ettikleri değer verilmiyor. Biraz daha bir tek hocalık konusunda da değil, genelde Türkiye'de bir yabancıya yöneliş olduğundan bahsediyor. Fenerbahçe'de yine yabancı teknik adam üzerinde yola çıktı ki Beşiktaş'ta yerli hocalar, hoca ihtimali konuşulurken bir yabancı isimle, Valerien Ismael'le anlaşmıştı. Fenerbahçe'de de planlama bu şekilde gibi görünüyor. Selahattin Kınalı, sen nasıl yorumluyorsun?
Ya şimdi Jesus iddialı bir isim. Kötü bir adam mı? Yok. Tabii ki kendini kanıtlamış. Yani Klopp, Guardiola filan o hocaları saymazsak bir alt kademede, bir altındaki dünyadaki sayılı hocalardan biri. Evet. Niye alacak Fenerbahçe Jesus? Şampiyon olmak için. Dışarıdan bakınca gayet makul. Sonra ne olacak? Jesus şampiyon olacak. Belki sonraki sene olamayacak. Ya da bir daha olacak. Sonra Jesus'un işi bitecek, gidecek, başka bir hoca gelecek. Başka gelen hoca başka bir oyun oynatacak. Bu diğer takımlar için de geçerli. Galatasaray için de, Beşiktaş için de işte şey geldi, İsmail 3-4-3 oynatacak. Belki bir kupa ve kupalar kazanacak, sonra çekip gidecek.
Evet, sistemi değişti.
Şimdi Okan Buruk diyor ki yerli hocaların kıymeti bilinmiyor. Kabul, bilinmiyor. Peki yerli hocalar futbolun kıymetini biliyor mu? Siz yerli hocalar, yabancı hocalardan bunu beklemeyiz. Yabancı hoca gelir seni şampiyon yapar gider. Yani onun bir oyun kurma derdi yoktur. Skor alacak, oyun alacak. Şampiyon olup kupayı alıp gidecek, parasını alacak. Kupa primi de 1 milyon eurodur en az, onu alacak. Ona yöneliktir bütün çalışmaları, bütün motivasyonu. Yerli hocalar ne yapıyor? Kıymet bilinmiyor diyoruz da. Ya şu anda İlhan Palut dışında Buradan selam olsun İlhan Hoca. Hiç tanışmam etmem, hiçbir şeyini de bilmiyorum. Bir oyun inşa etmeye çalışan yerli hocamız var mı ya? Ya siz yerli hocalar Türk futboluna, futbol severine bu oyuna ne kattınız? Oyun olarak ne kattınız? Yani kupalar aldın, evet. Ne kattın? Hani şu Okan Buruk oyunudur diyebileceğimiz bir oyun var mı? Ya da şu Abdullah Avcı oyunudur, hani savunma oyununu saymazsak. Çünkü futbol sadece savunma değil. Biz savunma oyununa geldiği zaman herkesten bir şeyler duyabiliriz. Ama bir işleyiş ve akıcılık olarak işte tam Okan Buruk takımı diye bir Okan Buruk ismi olduğu için söylüyorum. Yani onlarca isim sayabiliriz yerli hocalardan. İşte bu X'in takımıdır, X'in oyunudur diyebileceğimiz bir oyunu var mı hiçbir hocamızın?
Yani
Yok. Siz hiçbir oyun inşa etmeden size haksızlık edildiğini düşünüyorsunuz. Camiaların baskısı şampiyonluk. Camialar ille de şampiyonluk baskılaması yapıyor yönetimlere. Yönetimler o yanlışı teknik adamlarına yapıyorlar. Teknik adamlar da sahadaki uygulayıcılar olarak yönetimlerin baskılarına boyun eğmek zorunda hissediyorlar kendilerini. Ne oluyor? Kupalar olan bir sürü hocamız var. Bir tane oyun olan hocamız var mı ya? Yok. Bu kafalarla da gidersek yine böyle olacak. Pereira bunun dışına çıkmaya çalıştı diyorum bütün Türkiye'ye.
Şenol Hoca'nın var ya mesela. Ben Şenol Hoca'yı ayırırım.
Ya Şenol Hoca o da işte artık yani yaşlandı, hani deniyor ya kendilerini güncellemiyorlar. Fatih Hoca için de söyleniyor, Şenol Hoca için de. Olabilir, bir şey demiyorum ama ya Şenol Hoca da biraz hücum futbolu oynatı.
Bir
Evet ama bu da Şenol Hoca'nın futboldur diye bir şey diyemiyorum ben şahsen.
de yeni bir macera sıkıntı oluşturur.
Yani ne bileyim hani böyle bir
Yani yeni bir macera,
var
Sabır yok işte.
yeni bir para, yeni bir kaynak.
gibi geliyor bana.
Yani para, kulüplerimiz para sıkıntısı çekmiyor mu?
Hem de nasıl?
Ayağını yorganına göre uzat. Yani ne kadar kulüp başkanlarında para olsa da ayağını yorganına göre uzatman lazım. Doğru mudur?
Ya yorgan, boksör şortu bile kapatmıyor.
Şimdi yeni bir hoca gelmek, yeni bir hoca getirmek demek 10 milyon euro, 15 milyon euro da kasadan para çıkması anlamına geliyor.
Ya o kadar da değildir herhalde canım.
Ya nasıl değildir abi?
Herhalde Jesus 5 milyon euro filandır herhalde en fazla.
Şimdi sen tamam yok hayır yok transfer edeceksin. Hocanın istediği futbolcuları alacaksın.
Ha oyuncu o ayrı, o da ayrı.
Ben o anlamda söylüyorum.
Tabii tabii.
Şimdi hocanın yeni bir istediği futbolcu alacaksın. Bir tarafta hem ligi tanıyan hem takımı tanıyan ve takımın şu anki son haftadaki performansındaki en büyük pay sahibi İsmail Hoca var. Diğer tarafta ligi tanımayan, sadece bantlarla izleyen, kasetlerle izleyen ve lige yabancı olan işte
Kendini koy Ali Koç'un yerine Serhan. Koy Ali Koç'un yerine kendini.
zor, çok zor.
Seneye 3 maç, 5 maçta 2 beraberlik aldı ismi.
Koyamam.
Ya hoca bu geçen seneden belliydi başkan, niye doğru bir hoca almadın diyecekler. Tersi olsun. Mesela Jesus gelsin başarısız olsun, bu sefer de diyecekler ki İsmail'i niye yedin, ne güzel gidiyordu. Ya biz yani hepimizde sorun
Ya biz şeyle konuştuk, Emre'yle
Serkan
var.
konuştuk.
Korkmaz'ın kulakları çınlasın, o şey diyordu. Bütün taraftarlardan bir imza alsa.
Tabii.
<laughs> Bakın bir problem çıkar mı?
Ben de aklıma geldi biliyor musun? Kongre yapılsın kim hoca yapalım diye.
Herkes oy kullan. Kim çıkarsa onu yapsın.
Ya bir de şöyle bir şey var. Biz mesela geçen sezon bitiminde tamam Sivasspor'daki puan kaybını saymazsak Emre Belözoğlu'nun performansını tartışmıyor muyduk?
Evet.
Emre Belözoğlu devam etsin demiyor muyduk? Emre Belözoğlu devam etsin derken Pereira gelmedi mi? Şu an İsmail Kartal Hoca devam etsin diyoruz ve Jorge Jesus'un ismi geçiyor. Söyleyecek bir şey yok yani.
Ama işte gelen isim Pereira gibi bir isim değil. Yani daha üst seviyede bir isim olduğu için.
Görüntüde öyle ama işte kulüp menfaatleri ve futbolumuzun geleceği için bize Pereira gibi kafasının arkasında ayrı kodları, çakallıklar beslemeyen, işine aşık, işte komisyon oyuncusu üzerinden komisyon kovalamayan adam tipi lazımdı. Gitti adam.